Vajinismus, Amerikan Jinekologlar Birliği'nin tanımına göre vajinanın bir bölü üç alt kaslarının, pelvik kaslarının e, istemsiz kasılması sonucu cinsel ilişkinin gerçekleşememesi durumudur. E, pelvik taban kaslarının kasılması yanı sıra kişide e, bacakta, karında, belde, sırtta, değişik bölgelerde de kasılmalar olabilir. Bu biraz da vajinismusun derecesiyle ilişkilidir. E, yalnızca ilişkiye girememe problemi değildir vajinismus. Ee, bazen ilişki olur ama oldukça sancılı ve ağrılı bir şekilde olur. Kişi e, istemsiz kasılmaya devam eder. Bazen e, kişiler vajina içine tampon ya da fitil yerleştiremezler. E, jinekolojik muayenelerden hep bir kaçınma vardır, bir ürkme vardır. E, bunlar da bir vajinismus belirtisidir. Bizim toplumumuzda oldukça sık olarak görülen bir problemdir vajinismus. yüzde on gibi bir sıklık oranı olduğu tespit edilmiştir iki bin altı yılındaki yapılan bir çalışmaya göre. Bütün dünyada olan bir problemdir vajinismus. Yalnızca Müslüman ülkelerin bir problemi değildir. Bizim toplumumuzda sık görülmesinin nedeni <clears throat> toplumdaki bir takım değer yargılarının, özellikle kızlık zarı ve cinselliğe bakışın ve bir takım yanlış inanışların cinsellikle ilgili bunların toplumda gezmesi ve kişilerin bu şekilde ilk geceyle ilgili korkularının artmasıdır. Cinsel mitler adını verdiğimiz bu tür yanlış inanışlar, toplum içinde dolaşan hurafeler, kişinin ilk gecede eşini ne kadar sevmesine rağmen istemsiz olarak kasmasına sebebiyet verir. Bu istemsiz kasılmalar neticesinde de vajina sanki bir etten duvar gibi penisin girmesini engeller. Ve vajinismusun temelinde yüzde doksan oranında psikolojik nedenler yer alırken yüzde on oranında organik nedenlerde yer aldığı saptanmıştır.